Merkezini açmak için toplanmışsak, neredeyse bu bir mitingse, oğlum ne yapıyorsunuz? Azıcık susun ya. Yani bak kadınlar ezildi. Ve bir miting haline dönmüşse bunun anlamı şudur. Bunun anlamı şudur. İYİ Parti tek başına birinci parti olarak bu seçimden çıkacak demektir. Şimdi biz öncelikle bir şey anlatmam lazım. Biz yeni kurulmuş bir partiyiz. 2017'de pek çok zorlukla, pek çok iftiraya, pek çok engellemeye, pek çok zorluğa, pek çok saldırıya uğrayarak ve buna direnerek ayakta kalmış, üçüncü seçimine giren yeni kurulmuş bir partiyiz. Partimizin kurulma tarihi yeni ama bu partiyi oluşturan üyesinden yöneticisine, genel başkanına kadar herkesin uzun bir siyasi mücadele geçmişi var bir. İkincisi, bu partinin en büyük özelliği, ben başta olmak üzere her bir üyenin, her bir gönüldaşımızın, her bir taraftarımızın bir hissesinin olduğu bir alan olmasıdır. Yani benim sahip olduğum bir hisseyle Ankara'nın herhangi bir ilçesinde üye olmuş bir kardeşimizin sahip olduğu hisse birbirinin aynıdır. Dolayısıyla onun için demokrasiyi kendi içinde uygulayan, zaman zaman oluşan hatalardan ders çıkaran, o dersler üzerinde o hatayı tekrarlamayan ve öğrenen bir organizasyon diye tarif ettiğimiz bir partidir İYİ Parti. İYİ Parti'nin kuruluşuyla Türkiye'de bir tek şey değişmiştir. Yeni bir parti kurulmuştur ama her şey değişmiştir. 2018'de eğer biz o seçime girmemiş olsaydık, AK Parti'nin ve paydaşlarının meclisteki çoğunluğu bitmiş olmazdı. Bugün mecliste, yani seçime gittiğimiz bir önceki mecliste eğer bizim grubumuz olmasaydı AK Parti çoğunluğu hatta anayasayı değiştirecek çoğunluğu elde ederdi. Sonra 31 Mart. 31 Mart'a giderken Cumhuriyet Halk Partisi'ne biz bir teklifte bulunduk ve bunun sonucu olarak 11 büyük şehir alındı. Ama en önemlisi Sayın Erdoğan ve arkadaşlarının çok önem verdiği İstanbul ve Ankara gitti. Yani Millet İttifakı'nın bu iki büyük şehri kazanmasının fikir babası, samimiyetle söylüyorum, Sayın Koray Aydın'dır. Eylemi yapan da biziz. Dolayısıyla burada bahsettiğimiz şey şu. Burada bahsettiğimiz şey şu. Biz Türkiye için strateji üreten, Türkiye için nefsini ezen, Türkiye için egosundan vazgeçen insanlarız. Biz 31 Mart seçimine kendi başımıza girmiş olsaydık X alırdık, Y alırdık, Z alırdık ama sonuç itibariyle kendimizin ne olduğunu tartırır görürdük. Ama bunun karşılığı olarak oylarımız şudur, budur, öyledir, böyledir. Ama sonuç itibariyle ne Ankara alınırdı ne İstanbul alınırdı. Söylemeye çalıştığım şey şu. Biz inandık, biz inandık ve başarıldı. Yani İYİ Parti aklın, stratejinin, Türkiye sevdasının şekillendirdiği ve bunun için her türlü fedakarlığı yapan, hazır olan insanların kurduğu bir siyasi partidir. Onun için dirençlidir. Onun için bizden sonra Türkiye'deki siyaset değişti. Onun için Recep Bey ve arkadaşları en fazla bana ve partimin mensuplarına kızıyor. En fazla bana ve arkadaşlarıma iftira atılıyor. En fazla bana ve arkadaşlarıma saldırıda bulunuluyor. Şimdi geldik 14 Mayıs'a. 14 Mayıs'ta da Millet İttifakı olarak Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kılıçdaroğlu. İnşallah 13. Cumhurbaşkanımız olacak. Ama ve lakin unutulmaması gereken bir şey var. O Millet İttifakı sisteminin içinde Sayın Kılıçdaroğlu'nun ismi ve resmi olacak. Altında da Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti'nin logoları olacak. Sadece iki parti olarak ayrı ayrı seçime gidiyoruz. Yani aynı ittifakın içinde iki ayrı logoyla. Hani diyoruz ya bir Kemal'e bir Meral'e, benim adımı görmeyeceksiniz. Ama orada İYİ Parti'nin güneşini göreceksiniz ve evet mührünü ona basacaksınız. Ve çevrenizde İYİ Parti'ye bu mührü, bu evet mührünü bastıracaksınız. Yani biz tekrar söylüyorum, herhangi bir partinin logosu altında seçime girmiyoruz. Hiç de öyle girmedik. Şimdi 14 Mayıs günü ve akşamına kadar kullanılacak her oyda İkna ettiğiniz her kardeşimize bunu söyleyeceksiniz. Ve benim sizden isteğim, Türkiye için istediğim, bu millet için istediğim, çünkü parlamenter sistemin konuşulacağı son seçimdir bu. Dolayısıyla İYİ Parti birinci çıkaracaksınız. Birinci çıkaracağız. Evet, Sayın Kılıçdaroğlu'nu da 13. Cumhurbaşkanı olarak seçeceğiz. Ama tekrar söylüyorum. Bu ülkenin emniyet sübabı İYİ Parti'dir. Bu ülkenin sigortası İYİ Parti'dir. İYİ Parti'de bulunan her bir arkadaşımız, her bir yöneticimiz geçmişi itibariyle birer başarı sembolüdür. Dolayısıyla bu başarıların sahipleri olan bu arkadaşlarımızın yarın kurulacak iktidarda, kazandığımız için kuracağımız iktidarda daha fazla yer almasını istiyorsak, benim de başbakan yetkilerine sahip bir kişi olmamı istiyorsanız partimizi birinci çıkaracaksınız. Ben size inanıyorum. Ben size güveniyorum. Bu seçim koordinasyon merkezinin inşallah bereketli olmasını, partimizi Mamak'taki hemşerilerimize çok iyi tanıtmasını ve buradaki oyumuzu çok yükseltmesini diliyor. Burayı şereflendiren her bir kardeşime saygılarımı sunuyorum. Hayırlı olsun, uğurlu olsun.